Yaklaşık kırk dakika kaynayan nohutları boş bir süzgeçte yıkayıp duruluyorum. Süzgecin içinde bırakıp pilav yapma aşamasına geçiyorum. Pirinçleri iki su bardağı şeklinde süzgece döküyorum. Pirinçleri süzgecin içinde iyice yıkadıktan sonra boş kaba koyuyorum. İçine biraz tuz. İyi on beş dakika suyun içinde beklettikten sonra tekrar iyice yıkayıp süzgeçte suyunu süzüyorum. Ocağa alınan tencerenin içine yaklaşık yarım çay bardağı sıvı yağ. Ocağın altını açıp yağın kızarmasını bekliyoruz. İçerisine arpa şehriye koyup kahverengi olana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra pirinçleri ekleyip iyice karıştırıyoruz. Kendi damak tadınıza kalmış şekilde tuz ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam. Pirinçlerin üstünü geçecek Geçecek kadar su ilave ediyoruz. Kapağı kapatıp yüksek ateşte pişmesine bırakıyoruz. Pilavın üstü göz göz olunca altını kısalım lütfen. Pilavımız suyunu çekici ocağı kapatalım. Daha sonra üstüne kağıt havlu ya da bez yardımıyla dinlenmesine vakit ayıralım. Ve işte pilavımız servise hazır. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen takipte kalınız.